Kaportayı komple
Şimdi filer ayarında, yani e, aracımız VTEC gördüğünüz gibi.
dağıtmadan kesersiniz yarım ayları, kaportadan düzeltme yaparsınız ancak. Preslersin, ne yaparsın ona göre.
E, VTEC'lerde işlem yaparken aslında bütün araçlarda geçerli bu. İşlem yaparken dört silindirli araçlar bunlar. E, sibop ayarını yaparken nasıl yapıyoruz? Ben size tek tek anlatayım. Şimdi öncelik e, yapılması gereken işlem şu. İlk baş ölü noktaya, yani şu gördüğünüz yerden birinci e, bujiyi söküp söktüğümüz buji ile birlikte e, ölü noktaya getiriyoruz.
Bir şey ne var?
O ölü nokta zaten birinci gözün patlama oranı.
Sütte yapmadığına göre
Şimdi bu birinci bir başlangıç.
yapıyorsa
Ve yerine arabası var mı?
Nasıl yapıyoruz? Biri görebiliyoruz. O anda şuradan ayarlayabiliriz.
Sat bir Honda var.
Biri yaparken biri yaparken dördün dördün emmesi basmak zorunda.
Sat. Yok. Bu tek başına kalsın.
Tam böyle bastığı anda bir komple boşa çıkar.
O döndü bir kere tadına baktı.
Şu şekilde gördüğünüz gibi komple boşa çıkar.
Reis çok bak biz buradayken amortisörü kestik.
Emmeler, egzozlar.
Yemin ediyorum hep buraya yüksek kaldı. Bak buradan üç buçuk santim kesti.
Şimdi emmeleri on sekiz, egzozları yirmi iki ayarlıyoruz VTEC'lerde.
Bak kesti. Aha bak kayıtlı şahitti. yüz yirmi hep buradan bir takla kesti. Bir buçuk takla kesti. Yani bir buçuk takla kesti.
Şimdi bunu yaptık. Biri yaptık.
Hep benim bir tane yüksek kaldı.
Sıralama şu.
Bu da geldi gene şeyle ölçtü burada.
bir, üç, dört, iki. Şimdi biri yapmak için dördün emmesi, üçü yapmak için ikinin emmesi basması lazım.
Dibine kadar düşürdü. Asfalta çık. Asfalta çık. Asfalta çık. Ancak öyle anlarsın.
Bak iki tarafta eşit olduğu halde
Dördü yapmak için birin emmesi basması lazım.
Ya lastik nasıl
tamam mı?
İki yapmak için de üçün emmesi.
inse?
Yani sıralama bir, üç, dört, iki.
Ya lastik nasıl inse?
biri dörtten, üç iki ile, ikiyi de üç ile sağlamasını yapacağız.
Abi bak otuz iki lastik burası çıkıyor ya. otuz bir çıktı.
Bunu bu şekilde yaptığımız zaman ee, tam turlu çevirerek ayarlayacağız.
Bu taraf on sekiz çıktı. Biz o zaman öne, öne kaldı arabanın.
Ve bu arada en güzel yapılacak işi söyleyeyim ben size.
Gel bak burada bir araba bak jantına bak. Burası üç buçuk orası.
Tek taraftan kaldırıp tekerden çevirirseniz daha iyi randıman veriyor.
Böyle kaldı diyor sana. Bu neyin birazdan gör benim araba böyle mesela meyilli.
Bunu her türlü kontrolünü yaparak kullandık biz.
Hala kesmedi. Böyle kaldı.
Sana kaç santim lazım?
Yani o şekildeyken daha mantıklı geliyor. Çünkü kayışın tabi esneme payı var, bilmem ne var, gergenin bırakma şeyi var, payı var.
Ama abi böyle.
Ya bunları ortadan kaldırmış oluyoruz.
Aynen aynen.
Arabanın normal statüde nasıl dö- dönüş var.
Bir tur atacaksın. Direksiyonu çevir. Yani tam yerine otursun.
O, o bütün gergilerin hepsi devreye girmiş oluyor.
Bir tur at gel. Ondan sonra aslında çık.
Bu güzel bir şey oluyor.
Aynen reis yani.
Yani bütün hep, hepsinin ayarı bu şekilde.
Baktın olmuyor.
Ha, V T'ye ayrıyeten ayar çekiyor muyuz?
Çakal
Çekmiyoruz. Çünkü V T'nin valflerinin zaten yani e, kam milinin V T'yi açtığı zamankinin valfleri şunlar.
Burayı keseceğiz.
Çakacağım.
Şu arkadaşlar.
Çakacağım diyor.
Bunlar ise zaten normalde şimdiden devam ediyor. Dediğim gibi emme on sekiz, egzoz yirmi iki olacak şekilde ayarlıyoruz. Yardımcı olabildiysem ne mutlu.